Kaostan besleniyor. Aslında Elçin Hanım benim programıma çıksa, evet. şöyle bir şey çevirsek, evet. saçmalama biz böyle şeyler yapmayız falan. Evet. Biraz öyle bir arkadaş, problem değil. PR çalışması olmuş yani. Evet, güzel bir PR çalışması. <laughs> Planladığı gibi olmuş. Ellerine sağlık ama bana sökmez. Kimseyi tehdit etmediğinin altını çizen Elçin Sangu, ortada herhangi bir... Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberleriyle karşınızdayız. Elçin Sangu ve sevgilisi hakkında şok eden iddialar beni evimden aldırdılar. Sosyal medyada hesabından Sihirbaz Bayan adıyla gezi videoları çeken Ceren Yılmaz, Elçin Sangu ve sevgilisi Yunus Özdiken hakkında şok eden iddialarda bulundu. Yılmaz ikili tarafından işinin engellediğini dile getirdi. 24 yaşında kendi başına bir şey yapmak istiyorum diyen Ceren Yılmaz, ikili tarafından işlerinin engellediğini söyledi. Elçin sango ve sevgilisi Yunus Özlüke'nin kendisine dava açtığını söyleyen Yılmaz şu ifadeleri kullandı. Görüntü davasıyla ilgili bana bir kağıt geldi. Türkiye'ye çağrılıyorum ifade verebilmem için. Benim bu insanların isimlerini vermemeyim için tehdit ediyorlar. İşlerime taş koyuyorlar.